Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Arkadaşlar çok güzel ürünler var, mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Evet ilk ürünümüz Tefal krep tavası, yirmi beş santim boyutunda, yetmiş lira. Paşabahçe baton borcam kek kalıbı, on beş lira. Schafer on sekiz parça çelik çeyiz seti, bin dört yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Akel gözleme ve katmer sacı, yüz elli dokuz lira fiyatı. Bambu havan, tanesi on üç lira. Pamuklu ve kapüşonlu çocuk bornozu, otuz beş lira fiyatı. Schafer elektrikli süpürge, dokuz yüz watt gücünde, yüz altmış lira. Bambu ayaklı keyif tepsisi, otuz beş lira. Elektrikli mini kek pişirici, iki yıl garantili, yüz elli lira. Pilav tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, altmış beş lira. Beşli gri kadın patik çorap, toplam on lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Ocaküstü granit tost makinesi, kırk beş lira. Avokado yastık, yirmi liraya fiyatı. Aynalı banyo dolabı, yüz on altı lira. Dörtlü dekoratif şemsiye askısı, toplam on bir lira. Dörtlü kırlent kılıfı takımı, toplam yirmi bir lira. Mor renkli döküm kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, kırk dokuz lira. Kitap arası okuma ışığı, on beş lira. Yuvarlak ekmek sepeti, tanesi on beş lira. Porselen sütlük, sekiz lira fiyatı. Polo Smart Bluetooth kulaklık, altmış lira fiyatı. Fakir Mutfak Şefi, üç yıl garantili, bin yüz elli lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Mantar kapaklı karaf, bir litre kapasiteli, yirmi lira. Çift kişilik lastikli çarşaf ve yastık kılıfı, yirmi dokuz buçuk lira. Çelik termos, iki buçuk litre kapasiteli, yetmiş lira. Desenli yedi parça çerez ve komposto kasesi seti, toplam otuz lira. Arzu mütü, iki yıl garantili, yüz otuz lira. Fon perde, on altı lira fiyatı. on dört parça saklama kabı takımı, toplam yirmi lira fiyatı.
Altılı el havlusu seti, toplam yirmi beş lira. altı adet kristal büyük çay kupası, toplam yirmi lira. Katlı basamak, yirmi lira. Karpuz ve kavun dilimleyici, on beş lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. altı adet bambu vakum kapaklı cam kavanoz seti, toplam yirmi lira. Yoğurt mayalama seti, içerisinde bir adet emaye tencere ve altı adet mayalama kabı bulunmakta, toplam yetmiş lira. Mermer desenli bambu ekmek sepeti, otuz beş lira. Çok amaçlı ve raflı ayakkabı dolabı, yüz on beş lira fiyatı. Emsan Titan granit tava, yirmi sekiz santim boyutunda, kırk lira. Goldmaster kahve makinesi, arkadaşlar iki adet seramik bardak ile birlikte geliyor, yüz seksen lira. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, on lira. Bıçak bileme aleti, on lira. Altı bölmeli kahvaltılık, otuz lira. Granit dört parça cezve seti, toplam altmış lira. Desenli sandalye kılıfı, beş lira. Karaf limonata bardağı, tanesi altı lira. Desenli ve pedallı çöp kovası, on dokuz litre kapasiteli, yirmi beş lira. Mutfak önlüğü artı tutaç ve eldiven seti, on yedi lira. üç yüz altmış derece dönebilen makyaj organizeri, on beş lira. Üçlü emaye saklama kabı seti, toplam yirmi beş lira. Çok amaçlı saklama kabı, yirmi lira. Çok amaçlı düzenleyici organizer, on lira fiyatı. Altı bölmeli kurabiye kalıbı, on bir lira kırk beş kuruş. Flavel üç çekmeceli derin dondurucu, dokuz yüz kırk dokuz lira. Sarı renkli örgü poşetlik, on üç lira fiyatı. Polo Smart akıllı bileklik, altmış lira. Kelepçeli dikdörtgen kek kalıbı, yirmi sekiz santim boyutunda, yirmi dokuz lira. Okey takımı, altmış lira fiyatı. Mayalama kabı, on beş lira. Masa örtüsü, yüz altmış çarpı iki yüz elli santim ölçülerinde, otuz beş lira. Üçlü çekmeceli organizer, sekiz lira fiyatı. Ahşap katlanabilir masa, yetmiş lira fiyatı. Ayaklı cam dondurmalık kasesi, tanesi dört lira. Cam altılı çay bardağı, toplam on iki lira. Tek taş modeli zirkon taşlı gümüş kolye, on beş lira. yüzde yüz pamuklu bisiklet yaka tişört, on beş lira. Üçlü çekmeceli ayakkabı kutusu, kırk lira fiyatı.
Oval bambu mayalama sepeti, on dört lira. Raflı duvar aynası, altmış santim çapında, otuz lira fiyatı. üç parça nakışlı bornoz seti, doksan lira. on iki adet silikon muffin kek kalıbı, toplam yirmi beş lira. İkili ahşap mumluk, on beş lira. Katlanabilir sepet, on beş lira fiyatı. Yonca şekilli kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, yirmi lira. Sıvı yağ pompası, altı lira kırk beş kuruş. Katlanabilir çalışma masası, yetmiş lira. Granit basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, altmış lira. Çöp kovalı banyo seti, toplam altmış lira. Desenli altılı tabaklı çay fincanı, toplam yirmi altı lira. Desenli baskılı salon tül perde, yüz çarpı iki yüz yetmiş santim ölçülerinde, yetmiş lira. üç katlı saksı, yirmi sekiz lira fiyatı. Fakir şarjlı süpürge, arkadaşlar yirmi dakika boyunca çalışmakta, yüz yetmiş beş lira. Çift bölmeli kirli çamaşır sepeti, otuz beş lira. Şafır düdüklü tencere, beş litre kapasiteli, doksan lira. İki katlı servis sunum tabağı, yirmi beş lira. Desenli porselen demlikli fincan seti, otuz lira fiyatı. Philips katı meyve sıkacağı, üç yıl garantili, üç yüz kırk lira. Korkmaz çelik üçlü cezve takımı, toplam elli beş lira. Şafır orta boy çaydanlık takımı, arkadaşlar mutlaka boyutlarına dikkat edin, aksi halde büyük bir aileyseniz, ufak bir çaydanlık işinize yaramaz, seksen lira fiyatı. kırk dört parça kahvaltı takımı, toplam seksen lira. iki çekmeceli komodin, yetmiş lira. Üçlü büyük boy baskılı hurç seti, toplam otuz lira. Çelik bitki çayı demliği, otuz lira fiyatı. Hasırlı plastik komodin, otuz beş lira. Kalyon Home geniş askılı ve çok raflı plastik bez dolap, yüz yirmi altı lira. altı parça çerçeve görünümlü M D F tablo, on beş lira. Şişme ortopedik seyahat boyun yastığı, on lira. Çelik termos kupa, tanesi yirmi lira. Üçlü banyo aksesuar seti, toplam yirmi bir lira. Avox çelik blender, iki yıl garantili, yetmiş lira. Mini mutfak terazisi, bir kilograma kadar kaldırma kapasiteli, elli lira. Granit fırın tepsisi, yirmi sekiz santim boyutunda, yirmi iki lira. Oval konfeksiyon askılı, altmış lira fiyatı. Çiçek desenli porselen altılı kahve fincan seti, altmış beş lira. Kaymaz tabanlı modern halı, yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde, seksen lira. Metal dolma biber ve kabak oyacağı, tanesi sekiz lira.
Dikdörtgen havuz, dört ile altı kişilik kapasiteli, yüz yetmiş lira. Lahmacun, gözleme ve pizza makinesi, iki yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira. Sürmene dörtlü mutfak bıçak seti, toplam otuz dokuz lira. Pilav ve helva servis kalıbı, tanesi beş lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, içerisinde altı adet çorba kasesi, altı adet yemek tabağı, altı adet servis tabağı ve altı adet pasta tabağı bulunmakta, toplam iki yüz elli lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.